Arkadaşlar bu birkaç tane izleyeceğiniz e, klipte mikrofon yanlış olarak kaydedilmiş. Facecam'in mikrofonuyla konuşuyorum, haberiniz olsun. Ses boğuk olabilir. beş kişi A F K olsak ne olur?
Ya benim ama olur amına koyayım. Siktir git ya.
Terbiyesizce konuşma. Babama seni söylerim. Seni babama söylerim, tamam mı?
Babanı da amına koyayım.
Baba! Baba! Sana sövüyor bir tane gerizekalı, gelsene. Çabuk gel.
Bana ne söylüyor? Şerefsiz ne söylüyor bana?
Baksana terbiyesizce şeyler söylüyor sana Neon.
Ne? Ne diyor?
Diyor ki babanın amına koyayım diyor.
Kim diyor?
Aa bak şimdi bana.
Az kuna ciyoyunu ma.
Dedi söyle az daha sonra gerizekalı ya.
Ay o babanın amına sokayım.
He?
Oh ne oldu? Babamı çağırdım. Ne oldu?
Diyorum ki babanın amına.
Benim benim babam senin babanı döver, tamam mı? Bıçaklar benim babam senin babanı. Benim babam eşek, eşek çıkmış adam. <laughs>
Senin babana da anana da.
Ne oldu? Korktun mu ne? Babamı çağırınca bir sesin kesildi. Babamı çağırınca bir sesin kesildi ne? Ha?
Oğlum harbi diyorum babanın kafasını götürün.
Babamı çağırınca bir sesin kesildi ne? Susarsın işte.
Babana söyle onu karısını sik.
Kapa çeneni, susman lazım. Şu an susman lazım. Babamı çağırdım ve korktun, sus.
Babana arasını sikeceğim artık yeter.
Susacaksın oğlum, bitti, konu kapandı.
Amına kodumun abi.
Hadi git sen de babanı çağır, git. Güvenli ve ucuz Valorant puanları için yeni sponsorumuz Gecepin'in üzerinden alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sitede sahibinden e-mail ile hesaplar alabilirsiniz. Eğer hesap satmak isterseniz de buradan hesabınızı rahat bir şekilde satabilirsiniz. Son olarak bu videoya özel üç kişiye dört yüz yetmiş beş Valorant puan hediye edeceğim. Rastgele yorumlardan seçeceğim. I am rotating.
Ultini at, ultini at kanka.
Aa, bu ne yapıyor burada? Herkese mikrofon var mı? Herkese mikrofon yoksa söyleyeceğim.
NEPTRON.
Yes! NEPTRON ne alaka derken benim dostum.
Kanka adam ünlü, sen bilmiyorsun. Askerden döndüm, video atmıyorum pezevenk.
Hadi ya Sage. Bak bir tek Sage mikrofon basmadı. Diğerleri herkes bastı.
Abi ne olur bozulmasın.
<laughs>
Geliyor C açıkta gel.
Helal beyler. Gerizekalını sarsıyorum. Şorta kör atıyorum. Her şeyi yiyor ama hala tipi atmıyor. Sonra diyor ki Allah canımı alsın da ölmüşlerini siksem diyor.
Peki yapar mı sence öyle bir şey? Deneyebilir mi?
Kanka Allah ona o, o dünyada ona izin vermez ki. Büyük bir ihtimalle Allah onu cehenneme atacak. Cehennemde bir şey sikemez. Yanar.
Ha öyle diyorsun yani.
Sikemez. Böyle bir insan sikemez kimseyi.
Peki Phoenix yapsa onu, hani yan, yanıyor ya o da zaten ya.
<laughs> Ha işte cehennemin ateşi o kadar çok ki po'yu bile siker.
Obo.
Burada bak, <laughs> gene burada bekliyor salak. <laughs> Allah çarpsın iki I Q. Koş koş koş, sağ tarafta koş. Allah çarpsın iki I Q. Allah çarpsın iki I Q. Lan smoke içinde. Jet hile olabilir, yüzde seksen ihtimal. Aa O P var, sakın çıkma çıkma çıkma. <laughs> Ananı sikeyim, O P de değil. Oh.
Aa ey yo.
Beni vuramazsın. Beni öyle vuramazsın. Ya! Hemen markete smoke. Koşun hanımlar.
Allahu Akbar.
Allahu Ekber. Bir tane daha var orada. Biri de main'de. İki main, iki main. Market yok dostum, ikisi de main. Benim infoların güzelliğini kesiyor musun?
Main değil ora, main değil.
Orası main mi ama?
Ya her ne boksa işte anlayın oğlum ya. Ohohoho! Heaven var bir tane.
Oh! Sage bu arada attığım bütün şartlar şanslı biliyorsun ha. Hiçbiri kendi emeğine değil yani. Bu da şanslı bu arada.
Tam adam vur o zaman oğlum, ben şansı vuruyorsam sen vur adam.
Ben şanssız olduğum için vuramıyorum kanka. Hayat şans üzerine kurulu. Evet şans. Bak gördün mü? Bu şanslılık mesela. Şanslı olsam değerdim vermiyor.
<laughs> Alaka amına koyayım.
Ya alakası ne alakası? Alakası. Adam sağ değil sola gitse ölecekti mesela.
Ha. Ne alaka oğlum amına koyayım.
Şans bu. Bu şanstır oğlum, bu şanstır. Bu şanstır. Bizim şu anda hepimizin bu oyuna gelmesi, denk gelmesi bile bir şans.
Hı. <laughs> Kanka sen ne anlatıyorsun gözünü seveyim.
Bu hayat her şey şans.
Temu, Temu'dan aldım filozof amına koyayım ya.
Bak gördün mü? Şanslı olsam değmişti. Sıyırdı mesela. Götün dibinden geçti mermi.
İsmet bu ne?
O vuruş neydi oğlum öyle?
Sondaki vallahi bala vurdum.
O, o, o harbi ona da şans da yani, onu da artık kabullen. Be bekle birazcık. Hazır mısınız? Uçun amına koyayım. Koşun. Koşun. Elektrik var. Oğlum anasını siktik hepsinin lan. Of hele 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 hele. Kanka inşallah üstüne ulti atar. Duydun? Fake'e bak amına. Kanka şimdi e, heal'ın gelmesini bekle.
Hı, tamam ondan sonra.
<laughs> Sonra savaş. Buraya giriş sağlıyorlar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yeniden dirildim. Hayır. Ölün diye kaldırdı piç ya. Beni kıskandı, o yüzden kaldırdı. <laughs> Dostunuz kim? Sage hani sen beni kaldırınca dostlarımı öldüremezsiniz diyor ya. Bana orada <laughs> bana söyledi işte orada, anladın mı?
Ya sen atacaksın kör.
Bir şey olmaz. Hayır ben olmak istemiyorum.
Beni aldı, beni aldı, vurun vurun beni aldı.
Kurtar kurtar.
Lan yardım.
Lan kurtaramadık mı? Ananı sikeyim, çocuk gidiyor.
Arka var arka, alo arka. Arka biri arka. Biri arka.
Kanka eğim çok... Ay! Aa, ikisi de yüz kırk beş yemiş.
Yeni uyanan tavşan gibiyim. Adama böyle havada gelip niye millete sataşıyorsun kardeşim deyip kafasına sıkasım var yani. O da mı yetmedi? İnsanlar çatışırken sörfte saklanan lahmacun kafalıya ben de vurmak istiyorum ve vuruyorum. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Atılırken herkes kuledeyken benim görevim ise C T
Mikrofonu bas konuş alsana.
Öyle zaten. Sadece mutluluğumu size paylaşmak istemiştim. <coughs> Bu olmamı paylaşmak istemiştim.
Muteledim seni be, yeter. <laughs> Oğlum ne garip adamsın ya.
Kanka A oynayalım. Jet backside'ı sarsacağım. Değişlersiniz. Annemler çok bağırıyor. Susun ya! Oğlum dön dön dön, kaç kişi var?
Smoke atamadım.
Ananın ama.
Üç.
Alayım mı eli?
Yok ki gelme gelme git.
Nereye nereye? Gel lan gel.
Üç kişi var.
Gel.
<laughs> Üç kişi var.
Hadi A'ya gidelim, hadi A'ya gidelim.
Hadi hadi ha gidelim. Çocuk istedi kanka.
Ben de çocuk istiyorum.
Bıçakla gideceksin oğlum. Niye korkuyorsun ama? Gel şuraya. Gel. Beni takip et.
Bir tane indirin öyle smoke atacağım.
Atsumo bomboş zaten.
Kör atıyorum backside'a. Işığa gömül. Yardıma ihtiyacım var. I need backup. Pencere her taraf her taraf yardım et. Line-up'ın var mı? Line-up bilen Viper bir de ne gezer amına. Süper sızış.
Bize gelmez ki.
Ne yapıyorsun, sana bakanı vurur.
Biraz daha bağırırsan sana gerçekten sövmek zorunda kalacağım.
Bağırmıyor çocuk. Normal konuşuyor.
<laughs> Mutlu amına koyayım. Sesimi bire indir. At yarra onda ben mi sana söyleyeyim?
Sakin ol. Tamam sakin ol. Ben cevabını verdim senin için.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok chill bir çocuk. Jet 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 bak jet. Jet bak jet. Aynen böyle olman lazım.
Ya ananı kitabını sikeyim, sus artık ya.
Kanka geç şuraya bak, sakinleş. <laughs> Harbora benze birazcık. Buradaki bunun içindeki jet mi? <laughs> Pompalı buldum.
Sen seksen
Bridge hile olabilir.
Bizim entry'ye baksana.
Bridge hile olabilir, ne alaka?
<laughs> Vuruşa bak! Jet alacağım bıçağı sikim, bana bin lira mı verdin? Sonra diyorlar ki Türkiye'de ekonomi kötü, Erdoğan gitsin. Böyle parayı boşuna harcarsanız. Kanka bıçak sırf anısı olduğu için güzel. Yoksa güzel falan değil. Oyunda başlamadan önce çıkmış da bıçak.
Sana kanka. Ne olur, ne olur.
<laughs> Tamam.
Bu bıçağı mı yapmışlar başlamadan önce?
Evet.
Anlatsana biraz.
Oyun sahipleri o kadar aç gözlüymüş ki. Direkt skin yapmakla oyuna başlamışlar.
Bunu niye izliyoruz?
Ne kadar özgün bir skin ya. Hiçbir skin'e benzemiyor.
Konuşanın annesi sikiyor.
Sanmayın amına koyayım ya.
Konuşanın annesi sikiyor.
Gayet güzel.
Konuşanın annesi sikiyor.
Adam base'e koymuş.
Kanka hepiniz sikiyorum.
Adam bok göndermiş. Adam bok göndermiş.